Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, Pop it yapımını göstereceğim. Bakın ben bir sürü yaptım hatta. Şöyle. Bakın şuraya koyayım. Böyleler bir sürü. Bakın. Şimdi bugün bunların yapımını, yapımını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunları kenara alıyoruz. E, bir de koli bakın malzemeler sayıyorum arkadaşlar. Çizmek, yuvarlak çizmek için bir kalem, silgi, koli bandı ve kuru boyalar lazım arkadaşlar. Evet, kuru boyalarımızı alıyorum arkadaşlar şu an. Bugün şurada şöyle renklerden yapmak istedim. Seçeceğim bunlardan bir tanesini. Ee, evet, ben şundan yapacağım arkadaşlar. Sarıya benzer garip bir renk bu. Kahverengiyle karışık bal köpüğü gibi. Bununla boyayacağım arkadaşlar. Yuvarlak çizmek için de şey kullanacağım. Bunu böyle kenarına koyacağım arkadaşlar. Kenardan böyle çizeceğim. Bu arada oynaması çok zevkli. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Ee, oynaması çok güzel arkadaşlar. Böyle istediğiniz kadar böyle yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk önce yuvarlağımızı çizelim. Arkadaşlar ben yuvarlak çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, yuvarlağımı çizdim. Yuvarlağımı çizmek için buradaki daireden yardım aldım. Ve bakın arkadaşlar, şöyle bir yuvarlak çizmeniz gerek. Eğer sizin de bundan varsa siz de buradan çizebilirsiniz arkadaşlar. Evet, kağıdımızı, yuvarlağımızı çizdik. Şimdi boyuyoruz arkadaşlar. Boyayıp geliyorum ben de. Evet arkadaşlar, yuvarlağımı boyadım böyle. Şimdi iki tane yapacaklar, iki tane çizdim. Ben şimdi göstermek için bir tane yapacağım. Evet arkadaşlar, bakın dairemizi şimdi yaptık ya. Şimdi bunu kesiyoruz. Kesip geliyorum. Makasınızı da alın arkadaşlar, malzemeleri lazım çünkü. Ve kesip geliyorum. Evet, makasla kestim arkadaşlar yuvarlağımızı. Evet, şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapacağız. Koli bandımızla bunu böyle yapıştıracağız. Böyle yapıştıracağız. Ondan sonra e, normal bildiğimiz yapıştırıcıyla olmaz. Bantla oluyor tek. Ama yapıştırıcıyla da olabilir, bilmiyorum. Şimdi kağıdımızın üzerine yapıştırıyoruz. Durun arkadaşlar bir dakika. Şöyle ters bir şekilde yapıştırıyoruz düzgünce. Evet, şimdi buradan kesiyoruz.
Evet, buraya da işaret koyacağım. Şöyle dursun işte. Evet, şimdi bunun arkasını da yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şuradan birazcık daha bant aldım. Siz de eğer yapmak istiyorsanız e, şu anlık göstermek için ya, yaptım bu videoyu. Ama isterseniz detaylı anlatımını yapabilirim. Şu anlık deneme olduğu için böyle bir video çekmek istedim. Bunu buraya arkasına yapıştırıyorsunuz. Evet, şimdi düz çevirip buradan kesiyorsunuz. Kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, kestim. Bakın hem önü olmuş oldu hem de arkası. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bu yuvarlağı ortasına kadar şöyle yapıyoruz. Ve ondan sonra arkasını çevirip böyle bunu yapacağız. Ve ondan sonra bantladıktan sonra popitimiz hazır olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi bant alalım. Çok azıcık lazım bize. Evet, aldım. Yalnız şu an ucu kayboldu. Ha, buldum. Şöyle dursun. Evet, bant aldım arkadaşlar. Yapışmış. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız devamı yirmi like'da arkadaşlar. Evet, şimdi buraya koyuyoruz bantımızı. Bundan sonra bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada şöyle bir şey oluşacak. Bakın. Burada böyle bir yer oluşacak. Bakın bunu böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra bantla yapıştırıyorsunuz. Evet, şurası biraz öyle oldu ama ondan bir şey olmaz. Ve istediğiniz gibi oynuyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Benim yaptıklarım da burada arkadaşlar. Bakın hepsini göstereyim. Bu yeni yaptığımız. Benim yaptıklarım böyle. Bakın. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.